Arkadaşlar ben Burak Yılmaz. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'da bodrum katını yapacağız. Ee, şimdi Hello Neighbor'ın evinde kalmıştım en son. Ve bodrum katını yapacağız. İnşallah bodrum katını yapmaya çalışacağız. Yaratıcı açalım. Hmm, başlıyoruz. Şimdi bodrum katı nasıl olabilir? Arkadaşlar bu video sizden on bir like bekliyorum. İnşallah gelir. Ha bak şey de varmış. Aa. Hı, anladım ben anladım. Şimdi bu altı da kazayım. Ya bak burası şeye çıkıyor. Tamam o zaman ben şuraya kadar giderim. Burayı da yapamam. Onun için yün alayım. Yün alacağız. Bu video bir on dakika sürecek. Ben çok yapamıyorum nedense. Evet. Video kendi kendine kapanıyor ve video galerime girmiyor. Onun için hmm, şimdi bu buraya, buraya gitmeye gitmeyeceğiz. Oraya da mavi şeyi yerleştirelim. Aa, bu maviyle mavi değilmiş. Şu mu? Evet bu. Bence oldu. Tamam. Bodrum katını yaptık arkadaşlar. Alta fazla gidemiyorum çünkü yan odayı açıyor. İstersen ev turu yapalım. Şey, size de ev turu yapıyoruz. Burası mutfağımız. Gördüğünüz gibi. Daha yapım aşamasındayım. Evi daha yapacağız. Diğer şeyleri gör. Ay bak kırdım ama yapacağım geri çünkü. Şimdi burayı gördüğünüz gibi burası da depo. Burayı kapatmıştım. Evin içine tren bile yaptım. Sizlere göstereyim. Hmm. Göstereceğim. Burası da televizyon odası. Gördüğünüz gibi. Ee, başka ne vardı? Ne vardı? Tele Aa dur dur yanlış yere gittim ben. Televizyon odası. Burası ikinci yatak odası. Burası kap az önceki yere gitmiştik. Burası da bildiğimiz mutfak, tuvalet. Tuvalet yeri saçma oldu da benim istediğim gibi yaptım. Bu ev için çok yemek harcadım. Onun için video atmıyordum. Herkes diyor abi sen bu evi kopyaladın falan de, diyenler olacak. Ama ben bu evi kopyalamadım. Bu evi ben kendim yaptım. Ee, burası da işte böyle bir şey yaptım. Oraya o koltuğu nereden bulduysam buldum bir yerde. İşte devam edelim. Burası böyle bir oda. <laughs> Hello Neighbor'a benzettiğim bir oda.
Burası buton var. Hatta ben sistem yaptım. Şuraya buraya bastığımda kapanıyor. Bir daha bastığımda açılıyor. Burası pasta odası. Ee, başka ne var? Burası kamera odası. Burası da bildiğiniz salon. Ee, burası mutfak. Başka ne var? Bir bakalım. Hmm. Başka ne var? Evi bile ben ezbere bilmiyorum fazla. Burası gördüğünüz gibi burasını, buranın, burası oturma odası diyorum ben. Oturma odası gibi bir yer. Odalar var bir sürü. Arkadaşlar bunu nereden yaptım ben de bilmiyorum. Birden yapayım dedim. Yani aklımdan bir şeyler geçti de. Ee, burası da elma atıcı topların yeri. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar asansör tarafını göstermeyeceğim. Onu, onu bir sonraki videoda göstereceğim. Hmm. Gördüğünüz gibi burası da böyle. Elma taraftarda. Sıra merak ettiğiniz yerlere geçiyorum. Tablonun arkasındaki yere geçiyorum. Bu da tablonun arkasındaki yer. Burası balkon. Gördüğünüz gibi. Ben hızlı hızlı yapıyorum, acelem var. Şarjım az bir de. Ee, burası normal bir oturma odası. Oturma odası değil de normal dışarı çıkıyor. Burası da yani birden yaptım. Bu arada tren, tren, biraz treni gördünüz. Gösterdim size. Burası da böyle yani e, parkurlu bir yer. Belki kuzenlerim falan gelir. Burada parkur yaparız. Kazanana on bin dolar <laughs> veririz. Şaka şaka. Şimdi burası da böyle bir yer. <laughs> İsmini ben bile bilmiyorum. Buraya bastığında o kapılar kapanıyor. Şu arkadaki kapı da kapanıyor ama açık kalsın şu anlık. Burası nereye çıktığını göstereyim. Bak burası buraya çıkıyor. Ve daha başka son, son olarak şeyi göstereceğim. Nerede? Son olarak tren vagonunu göstereceğim. Tren vagonu da e, burası. Gördüğünüz gibi burayı gördünüz. E şimdi buradan yukarı çıkalım. Burası da şey merdiven. Burası da tren yeri. Hmm, ve bu kadar arkadaşlar. Üst katları da yakında göstereceğim. Bu videoya lütfen on beş like bekliyorum. Çok uğraştım bu ev için. Bu evleri de ben yaptım. Ay, bir kardeşim yaptı bazılarını. Bu videoya on beş like atmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bay bay.